İzmir'in Ödemiş ilçesine modern yeni bir devlet hastanesi yapılmasının ardından atıl durumda kalan eski devlet hastanesi binasının diş hastanesine dönüştürülmesi için çalışmalara hız verilmişti. Eski hastane binasının dört katlı olan C bloğunun güçlendirme yapılıp yeniden giydirilip yirmi beş hekimin çalıştığı bir diş hastanesi olarak hizmete sokulması, Küçük Menderes bölgesine hizmet vermesi ve eski hastane binasındaki depreme dayanıklı olmayan diğer iki bloğunsa yıkılıp yeşil alan olarak düzenlenmesi planlanıyordu. Ancak geçtiğimiz süre içerisinde hedeflenen gerçekleşemese de diş hastanesine gelen hastalar hala diş hastanesinin merkeze taşınmasını bekliyor. Burası Ödemiş Devlet Hastanesi Diş Polikliniği ve biliyorsunuz geçtiğimiz seneler içerisinde Devlet Hastanesi yeni yerine taşınmıştı ve eski Devlet Hastanesi'nin yeri boş. Aynı zamanda Sigorta Hastanesi'nin de yeri boş ve herkes diş polikliniğinin uzak olmasından dolayı oraya taşınmasını istiyordu. Ama üzerinden seneler geçse de henüz diş polikliniği oraya taşınamadı. Diş hastanesinden memnun musunuz?
Diş hastanesinden şimdilik memnunuz. Ama ben yaptırdım. Benim hanım yaptırıyor şimdi. Şimdi işte saat ikide sırası var, onu yaptıracak şimdi. E biz, ben şu devlet hastanesinden rahatsızım. Devlet hastanesinden rahatsızım. Çünkü insanlar rahatsız. İnsanlar buraya gelmiyor. Tire'ye gidiyor, Torbalı'ya gidiyor, İzmir'e gidiyor. Ya burada koca hastane yaptı devlet arkadaşım. Burada düzgün doktor yoksa arkadaşım getirin gelin ya. Bir gay-, ufaktan bir kalp krizi bir şey olsun doğru İzmir'e. İzmir'de ne işi var kardeşim ya? Burada hastane yok mu? Koca bilmem elli bin, elli kişi, beş yüz kişilik mesela en aşağıdan buraya hastane yaptılar. Günah değil mi canım ya? Bak burası Kiraz'ı bakıyor, Beydan'ı bakıyor, Adagide'yi bakıyor, Kaymakçı'ya bakıyor, Çaylı'ya bakıyor. Ya bu yüz otuz iki bin nüfusu var buranın. Burada, burada da güzel düzgün doktorlar olmazsa nerede olacak peki? Ödemiş'in tam ortası daha güzel olur. Tabii ya, daha köprü başına insanlar Güveli'den, Dombaklı'dan buraya mı gelecek canım? Oraya, o Ödemiş'in ortası zaten orası. Oraya mesela, e, S S K hastanesi de olsa olur. Eski ha-, hastanenin olduğu yer bir şeyler yapsalar da olur. Olur ya, olmayacak diye bir şey yok gülüm.
Burası biraz zor oluyor. Vallahi bir diş yaptıracağım, belki on sefer gelir gider Kiraz'dan. Peki. Bir evvel yapmıyorlar. Bak bu üçüncü geliş, bir dişim aldırdım, bir daha dişim aldırdım. Bu üçüncü geliş. Daha geleceğimden ayrı.
Daha merkezi olsa daha güzel olur değil mi?
Daha orada olsa daha güzel olur. Merkezde olsa, Kiraz'da olsa daha güzel olur. Bura masraflı geliyor bunlar bize.
Eski hastanenin olduğu yerde olsa daha güzel olur. Her yere yakın, daha çabucak ulaşacağımız bir yer. Yani daha memnun oluruz orası olsa.
Peki buradaki işleyişten memnun musunuz?
Evet, güzel.